Hanımlar hepinize selamlar. Sizlere yine yumoş yumoş şahane bir kaşe kaban getirdim. Yumoş kaşe kumaşları şöyle kumaş kalitemi de yakından görün. O kadar hafif, o kadar sıcak tutuyor ki kesinlikle denemelisiniz. Harika bir model. Önden çok zarif çıtçıtları var hanımlar. İsterseniz şöyle fermuar yardımıyla da kapatabilirsiniz. İçi saten astardır. Her iki tarafında cepleri var. Arkadan da modelimi göstereyim. Renk seçeneklerim şahane. Siyah, pembe ve üzerimdeki tava rengimiz mevcut. Boy uzunluğumuz nedir Gülnur?
115 santim.
115 santim boy uzunluğumuz var. Tam kalıptır. Kendi bedeninize göre tercih edebilirsiniz. 38'den 48'e kadar bedenlerimiz mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.